Merhabalar arkadaşlar, ben Serkan.
Ben Ayşe.
Sizlerle daha önce tanışmadık. Sizinle tanışmak için öncelikle can atıyoruz. Bizim bir sloganımız var: gezmek yakışır. Gezmek gerçekten en çok bizlere yakışır. Biz ve bizim gibilere yakışır. Ruhu genç olanlara yakışır. Sizlere bugün elimizden geldiği kadarıyla Alanya'yı anlatmaya çalışacağız. Eşimin sesini fazla duymayabilirsiniz. Kendisi konuşmak istemiyor değil de çekindiği için biraz e, arka planda kalmak istiyor diyelim. Ama kamera, ondan sonra kayıt işlemlerinin hepsi kendisine aittir. Ona buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi bu görmüş olduğunuz yol Alanya Otogarı'nın olduğu yol. Alanya Otogarı'ndan direkt içeriye girdiğinizde yol sizi tabelalar, tabelalarla birlikte e, Alanya Kalesi'ne ve Alanya merkeze götürüyor. Şu anda zaten tabelaları görüyorsunuz. Bu videoyu çekerken seçim çalışmalarına rast geldik. Öncelikle bunun için sizlerden özür dileriz. Çoğu yollar kapalıydı ve tam gideceğimiz rotadan gidemedik. Şu anda görmüş olduğunuz yer Alanya Kalesi'nin yokuşlarının başladığı yerler. Alanya genel olarak böyle dik bir yamaç üzerine kurulduğu için, yarımada daha doğrusu, hep yokuş olarak devam ediyor. Araçsız yürümek biraz daha sizleri yorabilir. Takriben bir saat içerisinde kaleye ulaşabilirsiniz. Yürümek pek de Alanya sıcağında çok da iç açıcı bir fikir değil. Ama araçla veya taksiyle, minibüsle buralara ulaşabiliyorsunuz. Buraya her on beş dakikada bir minibüs şehir içi çıkıyor. Aynı zamanda Alanya Kalesi'ne direkt olarak ulaşım sağlayabileceğiniz bir teleferiğimiz bulunmakta. Bu teleferik yaklaşık olarak otuz beş lira civarındaydı yerel halka, yani bizlere. Alanya Kalesi'nin en önemli unsurlarından bir tanesi yapımı. Yapımında Alanya Kalesi'nin yumurta sarısı ve deniz kumu kullanıldığı söylenmektedir. Bu görmüş olduğunuz yer Alanya Kale Kapısı olarak geçiyor. Hemen devamında Alanya Kale Kapısı'nın dışarıdan görünümünü izliyoruz şu anda. Burada birçok fotoğraf ve video çekebileceğiniz alan bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi araç trafiğine ve yaya yürüyüşüne sahip bir yol.
Görülen yer sadece Alanya Kalesi'nin bir kısmı. Toplamda kalede seksen üç kule ve yüz kırk burç vardır. Birçok tarihi yapıya ev sahipliği yapmakta kendileri. Alanya Kalesi'nde Kültür ve Turizm Bakanlığı ve işte UNESCO Dünya Kültür Mirası'na ait olduğu için herhangi bir yapılaşmaya izin yoktur. Bu görmüş olduğunuz yapıların hepsi bin dokuz yüz kırklarda yapılmıştır. Yani bin dokuz yüz kırk ve daha öncesinde yapılmıştır. Eşsiz bir güzelliği vardır Alanya Kalesi'nin. Hala daha yeşilliği ve maviyi görebileceğiniz ender yerlerden birisidir. Ama ne yazık ki günümüzde Alanya Kalesi'ndeki evler, Alanya civarında yine gerçekleşen ve Antalya'da gerçekleşen yabancılara satıştan ötürü çoğunlukla yabancıların elindedir. Bu çok üzücü bir durumdur. Hatta geçen senelerde bir haber okuduğumda Alanya Kalesi'nde bir eve sahip olan Danimarkalı kişi evin penceresine pimapen yaptırmıştı. Bu haberlere de çıkmıştı. Böylelerini gördükçe tabii ister istemez üzülüyoruz. Bu görmüş olduğunuz yer Kızılkule ve şehir manzarası. Burası aynı zamanda liman e, şehri. Yani limandan kastımız tabii ki <clears throat> şeyler değil. E, nedir onun adı? Büyük tekneler vesaire gelmiyor. Kendi Alanya'nın Türk tekneleri vesaire var burada. Şu anda görmüş olduğunuz yerde iki tane yanmış tekne bulunuyor. Bu yanmış tekneler de elzem bir şekilde yandı. Bunların sahiplerine geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletiyoruz. Şu anda Alanya Kalesi'ne giriş yapacağız ama maalesef ki <laughs> elzem bu durumla karşılaşıyoruz. Bizlerin müze kartı her zaman var ama müze kartımızın maalesef süresine bakmamışız. Burada da göreceğiniz gibi süresi dolmuş kart uyarısı alıyoruz. Neyse ki oradan hemen işimizi halledip e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın aplikasyonu olan müze kartı uygulamasını indirdikten sonra sanal kart oluşturduk ve yine altmış liraya satın almış bulunduk. Giriş yapıyoruz Alanya Kalesi'ne. Direkt içindeyiz şu anda. Burada drone uçurmak yasak. Drone'u uçuramazsınız ama biz gördüğümüzde uçuranlar vardı. Takibini yapmıyorlar. Normalde sol tarafta özel güvenlik kalması lazım. Bu görmüş olduğumuz yer iç kale. Aynı zamanda burada sultanın da, yani Alaaddin Keykubat'ın da evi var. Yani burada yapılmış ilk evi buraya yerleşmiş. Aynı zamanda hala da yerel halk burada yaşam sürdürmekte. Ondan sonra devam ettiğimizde ise kiliseyi göreceğiz. Kilise yine Roma döneminden kalma. Ee, Korsan Tyros'un savaşçıları tarafından milattan önce ikinci yüzyılda Korokeison adıyla kurulmuş olan bir kilise. Burada bir, bir tek Sultan Alaaddin Keykubat ve Türkler yaşamamış. Ee, Karamanoğulları, Memlüklüler idaresine geçmiş. Ondan sonra kale Birinci Süleyman tarafından fethedilmiş. Ama Romalılar da aynı zamanda burada hüküm sürmüş. Burada sadece Müslümanlar yaşamamış, Hristiyanlar da, deistler de hepsi burada yaşamış. Görmüş olduğunuz gibi yapı hala saf, en temiz haliyle durmakta. Tabii ki yıpranmalar vesaire mevcut. Ama şu yapının günümüzde sekiz yüz yıl sonrasına kadar bu şekilde gelebilmesi bence büyük bir mucize olarak nitelendiriyorum. Alanya Kalesi gerçekten eşsiz bir güzelliğe sahip. Yani kim istemez ki şurada bir evi olsun. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Yani inanılmaz bir ne Alanya ve Alanya'yı derinden izlemek izleyenler için Alanya Kalesi'ne mutlaka çıkmalarını tavsiye ediyorum. Burası görmüş olduğunuz yer Kleopatra Plajı. Kleopatra Plajı ünlü Mısır Kraliçesi Kleopatra'nın adından ötürü gelmekte. Rivayete göre Büyük İskender burayı Kleopatra Kraliçesine adamıştır. Kleopatra Kraliçesi'nin buraya ayak bastığı rivayet edilir. Masmavi berrak bir suyu vardır. Genellikle dalgalıdır. Yazın sizler için ideal bir tatil konumu olur. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz yerde iç kale olarak nitelendiriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi cami var. Bedesten Camii buranın adı. Aynı zamanda bir turizm çarşısı yapıldı. Bu turizm çarşısının yanında hemen yerleşimler var. Bu yerleşimlerin hepsi faal ve aktif. Arkasında da zaten Alanya yerleşim alanlarını görebiliyorsunuz. Sağdan sola devam edecek olursak eğer Mahmutlar, Kestel, Alanya Merkez, Konaklı, Avsallar, Okurcular diye devam ediyor. Okurculardan sonra zaten Manavgat ve Serik, Antalya Merkez olarak devam ediyor. Antalya sahil şeridi komple dört yüz altı kilometre uzunluğa sahiptir. Bu görmüş olduğunuz yerde mahkumların ve cezalı kişilerin aşağıya atıldığı yer. Üzülerek söylüyoruz ki burada böyle bir olay gerçekleşmiş. Bizim için şu anda manzara ne kadar güzel gelse de geçmişte burada birçok ölüm yaşanmış. Ama şu anda sadece turistler için bir durak noktası ve manzarası gerçekten nefes kesici olarak görünüyor. Bizler için öyle. Biz buraya her çıktığımızda anılarımız depreşiyor. İlkokul gezilerinde buraya bizleri getirirlerdi çocukluğumuzda. Burada uzak uzak düşüncelere dalıp giderdik. Genellikle buradan yazları tur tekneleri geçer. Tur tekneleri kale ve Aşıklar Mağarası vesaire diye günübirlik turlar düzenliyor. Bunların ücreti de gayet makul. E, günümüzde üç yüz beş yüz lira arasında değişiyor. Buralar hep dediğim gibi Alanya Kalesi'nin manzaraları tabii. Videoda sona yaklaşıyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Burada bir kusurumuz, bir cümlede hatamız olduysa affola. Burası Alanya'nın girişi olan Dinek Mahallesi'nin manzarası. Burada bir dinlenme yeri, aynı zamanda bir seyir terası, seyir yeri olarak da adlandırılabilir. Gerçekten ve gerçekten Alanya'nın deniz suyu çok temizdir. Arada bir tekneler, kötü alışkanlıkları var. Tekneler pisliklerini bıraksalar da yine de deniz ve doğa kendini temizliyor. Bizleri buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki serüvenimiz de yine farklı yerlerde olacak. Önümüzde birçok yer var. İzmir'de çekeceğimiz yerler var. Antalya'da çekeceğimiz yerler var. Sizlere Antalya'yı, İzmir'i, dünyayı aktarmaya çalışacağız. Lütfen bize destek olun. Kanalımıza abone olmayı, gezmenin en çok yakıştığı kişilerin siz olduğunu unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın. Kanalımızı ve videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
<laughs>